Ulvi aklından bir yeterli sayı tut lan.
Tuttum. Dur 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 bir dakika dur. Biraz daha tutayım. Tamam tuttum.
Kaç tuttun lan Ketles? Gene harf mi tuttun? Ne yaptın?
Yok ya. Harf değil de galiba bu sefer Roma rakamı tuttum Cevahir. İki tane bundan böyle, bir tane bundan. <laughs>
Ya senin var ya, senin bıngıldağının üzerinde yumuşatma işareti koyarım lan. Su geçiren Ulvi. Sela verilince namaza duran Ulvi. Gel bakayım abi böylesi.
Allah! Ya dur.
Abim yine bekleriz. Oytma.
Allah! Cevahir! Ayıp oluyor ya.
Gene var ya burada kafanı yırtarım ha.
Cevaba ne diyeceğim patlayacak ha.
Ulvi Bey ve Cevahir Bey, müessesenin çatısı altına girer misiniz lütfen?
Ya tabii ki girer. Yer göstericim ya Allah Allah. Ya ben bu müesseseyi dişimle tırnağımla kurdum, ipimle kuşağımla devrettim ya.
Cevahir, kısa kes şovlarını. Bu işler böyle yürümez.
Ne oldu? Örümcem. Yürütemedim mi işleri he? Makamına ağlar mı örüldü?
Hayır Cevahir. Ama sizin işi kaytarmaktan koltuk altlarınız ağa tuttu. Personel olarak çok laubalisiniz.
Bir dakika. Burada yanlışım var taslak halim. Burada ben personel değilim, sen de patron değilsin. Sen nesin biliyor musun? Sen burada hani böyle gidişata bakan kadın gözüsün.
Öyle mi Cevahir Bey? O zaman gidişata bir rövaşata çakaydın da beni çağırmayaydın. Öyle kasnak kasnak yerimeyle yürümez bu işler. Müşteri içerideyken laubali davranmak yok. Bana bak Ulvi. Müşterilere siparişi götürmeye sen devam edeceksin. Ve de servis motosikletini Sevim'le flört aracı olarak kullanmayacaksın. Bir de özellikle müşteri siparişi şu getirsin derse asla kabul etmeyeceksin. Sen götüreceksin, anladın mı lan? Aslında senden memnunum. Fena değilsin sen ya.
Ben senden hiç memnun değilim ama geri üçlüm. Neden? Çünkü çok ani ileri çıkışlarım var. Alıyorum artık seni oyundan. Isındım ben.
Tamam. O zaman ben de muhatabım olan Kuddusi amcayı arayayım da bakayım ne yapıyor, ne ediyor.
Vay be. Vay be. Federasyonla el ele hep beraber tribüne ha? Öyle olsun göçük esnafım. Ne yapayım ben de bağrıma bazlama basarım.
Cevahir, derhal masaların üstünü siliyorsun ve de servisi hazır hale getiriyorsun. Hadi. Hadi lan.